Evet, herkese merhabalar. Bu yıl 8.sini düzenlediğimiz Efes Ultra Maratonu UNESCO Dünya Kültür Mirası'nda gerçekleşecek. Taze taze parkurlardan Mahmut Hocam, var mı bir haber?
Bu sene işaretlemede biraz farklılıklar yaptık. Doğada unutsak bile kendi kendine kaybolabileceğin şeritlerle parkurumuzu işaretledik.
1 Nisan şakası mı yaptınız hocam?
Yok, 1 Nisan değil.
Değil, değil mi? Gerçek.
Bugün 3 Nisan.
Evet arkadaşlar, aslında Mahmut Hocam çok güzel bir yere temas etti. Kendi aramızda konuştuğumuz doğada bıraktığımız izi nasıl böyle minimize ederiz sorusuna cevap olarak Pakkorama sağ olsun bizlere destek çıktı. Ve parkurlardaki işaretlemelerimizi biyo şeritlerle yaptık. Biz unutsak dahi doğada kaybolan şeritlerimiz var. Tabii biz unutmayacağız değil mi hocam?
Evet.
Biz zaten topluyoruz.
Artçılarımız olacak.
Evet. Gayet de güzel. Yarış bittikten yaklaşık 15 dakika sonra parkurda da şeritlerimiz kalmayacak. Ben bu yılki destekçilerimizden birazcık bahsetmek isterim. Ana sponsorlarımız U-Trail 120 kilometre etabının isim etabını aldı. Kendisine çok teşekkür ediyoruz. Bu yıl 120 kilometreyi U-Trail ile koşacağız. Ve tabii ki Garmin, Klimbolik yine ana sponsorlarımızdan. Ve bölgeye Afyon Menekşesi'ni yüzyıllar sonra tekrar sizlere madalyalarda ve şitlerde etkileşim sağlayacak olan Turex Mermer'e çok teşekkürler. Ve şu anda yine çatısı altında bulunduğumuz ve her yıl bize desteklerini esirgemeyen Richmond Efes'e çok teşekkür ediyoruz. Co-sponsorlarımız bu yıl aramızda yeniler Gorilla Energy Drink'e teşekkür ediyoruz. Ege Gayrimenkul, o da bölgenin esnaflarından ve global bir marka olan Carrefour'ya teşekkürler. Yine global markalardan Oba Makarna çok teşekkür ederiz. Aslında makarnanın koşu için önemini de Oba Makarna farklı bir şekilde parkurlarda bize gösterecek. Kalinos yine her zaman yanımızdaydı. Kendisine çok teşekkürler Ziya. Candan Yaşlı Bakım Evi'ne çok teşekkür ediyoruz. Ve Şirince de bizi hiç yalnız bırakmadı.
Cici.
Cici. Hakikaten de çok cici. Teşekkürler. Z-Max Emlak yine bölgenin hesaplarından. Karizma Otel var değil mi?
Kuşadası'ndaki.
Kuşadası'nda kendisilerine çok teşekkür ederiz. Ve yine ulusal markalarımızdan olan Hardline'a çok teşekkürler. Bizlere destek çıktıkları için. Kızılay Maden Suyu'na çok teşekkür ediyoruz. Antalya'dan bir marka, Antalya Ultra Maraton'dan tanırsınız. Rebuba'ya çok teşekkür ediyoruz. Rebuba'nın çok güzel bir sürprizi var arkadaşlar. Cumartesi sabah ondan böyle görüntüleri göreceksiniz. Lezita'ya çok teşekkür ediyoruz. Tada sandviçleri için yine finişte bizi yalnız bırakmıyorlar. Ve tabii ki fizyoterapistlerimiz Medifiz ve Terravita yine aramızdalar. Böyle bir ihtiyacınız olursa koşu öncesinde ve koşu sonrasında sizlerle beraber olacaklar. Medya sponsorumuz kim bu sene?
Metro FM.
Evet, Karnaval'dan Metro FM yine aramızda eğlence sponsorumuz var arkadaşlar. Cumartesi akşam çok güzel partiler var. Ve bu sesler böyle göğe kadar çıkacak. 432 Holistic Live Our Fitters diyoruz, değil mi? Outfitt'ers'mış. Yani şu Living Outfitters yani.
Living Outfitter.
Çok güzel İngilizcem var gördüğünüz gibi. Daha demin Bio sponsorumuza çok teşekkür etmişiz. Pakkuroma'ya tekrar teşekkür ediyoruz. Ve bu yıl aramızda sosyal sorumluluk ortakları adım adıma teşekkürler. Adım adım çadırlarını göreceksiniz. Ve tabii ki Gençlik Spor Bakanlığımıza, Valiliğimize, Efes Belediyesi'ne, Selçuk Belediyesi'ne, Kaymakamlığımıza, Atletizm Federasyonu'na teşekkür ediyoruz.
Federasyon.
Ve hocam programa geçelim mi?
Evet.
Bugün YouTube'dan bu canlı yayını izleyeceksiniz. Yarın neler oluyor? Yarın kit dağıtımımız saat 2'de başlayacak arkadaşlar. 2'de güler yüzlü, gönüllü arkadaşlarımız ve burada yaklaşık 60 kişilik bir lise öğrencisiyle sizlere temas ediyor olacaklar. Biz burada bu görev tamamıyla bu bölgede devlet okulunda okuyan lise öğrencilerine devam ediyoruz. Geçtiğimiz sene de liseden öğrencilerimiz vardı. Bu yıl da onlar size kitlerinizi dağıtıyor olacaklar. Lütfen buradaki genç öğrenci arkadaşlarımıza yardımcı olalım. Şimdiden destekleriniz için teşekkür ediyoruz. Kit dağıtımı bu yıl çok eğlenceli. Etkinlik alanımız da çok güzel. Etkinlik alanımız nerede?
Evet, buyurun. Değişti. Uğur Mumcu anıtının olduğu yerde.
Ferhanlı Kafe'nin orada.
Evet,
Google'a Uğur Mumcu da yazabilirsiniz. Ferhanlı Kafe'de yazabilirsiniz. Hatta yetmiyor, Selçuk Müzesi'de yazdığınız zaman direkt olarak etkinlik alanına gelebilirsiniz. Bu yıl etkinlik alanımızda gerçekten de çok güzel markalar var. Hiç görmediğiniz kadar spor markasıyla bir arada olacaksınız. Bunlardan bahsedelim mi hocam bu canlı yayında, yoksa geldiklerinde sürpriz mi olsun?
bence sürpriz olsun.
Sürpriz olsun. Arkadaşlar çok iyi markalar var. Çok iyi gıda markaları var. Gelin, görün. Yakın olanlar da koşmuyorlarsa bile gelsinler bu markalarla böyle bir etkileşime geçsinler.
Etkileşime geç, alışveriş yapın.
Evet, alışveriş.
42 kilometre koşan arkadaşlar 61 ve 120 koşan koşuculara elveda diyecekler. 27 kilometre koşan arkadaşlarla eğer denk geldiyseler onlarla beraber yangın yolundan aşağı inecekler. Ondan sonra yangın yolundan indikten sonra sola dönüp kalın patikadan devam edip Efes Üst Kapı'ya gelecekler. Efes Üst Kapı öncesi ve Efes Üst Kapı'daki 1 kilometre kısmı yarışın başında koşmuşlardı. Bu bölümü ikinci kez koşacaklar.
Evet.
Ama bu sefer Efes Antik Kenti'nin tamamen etrafını dolaşıp yani üst kapıdan alt kapıya gelecekler.
Bu gerçekten de çok güzel bir şey arkadaşlar.
Ondan sonra alt kapıdan karşıya geçtikten sonra geçecekler.
Jandarma bölgesinde
Yolun karşısına geçip Selçuk Stadı'nın etrafından dolanarak İsa Bey Camii'nin oraya gelecekler.
dolanarak
Ondan sonra tekrar Kalinos Kafe'nin oradan sağa dönüp Finish alanına, start noktasına gel.
İsa Bey Camii, Kalinos Kafe ve Finish aslında herkes için aynı.
Yani evet, herkes için aynı. Tamamen tüm parkurlar için aynı.
Hocam 61 ile 120 neredeler şimdi?
61 ile 120 Çamlık'a doğru yola çıktılar.
<laughs> Gidiyorlar değil mi?
Evet.
Çamlık'a gelsinler hocam.
36. kilometrede Çamlık'a gelecekler. Çamlık CP'sinde iyi beslensinler. Yanlarına ekstradan su alsınlar. Gerçi hava serin ama yine de su alsınlar. Çünkü burada bir 16 kilometrelik bir etap var ve aynı zamanda tırmanışlı bir etap.
Evet.
Özellikle ön kısımları.
540 metre tırmanıyorlar hocam. Tam 540 metre. Evet. Çamlık'tan Şirince'ye tam 540 metre tırmanıyorlar. Güzel bir tırmanış. Burada sponsorumuz Cici ile mi şeyler?
Yok hocam, orada bir evet, Cici'ye gelecekler.
Şirince'ye.
Şirince'ye geldikleri Cici Kafe'de. Arkadaşlarımız onları bekleyecekler. Burada çorba makarnamız var.
Sıcak var değil mi hocam? Onu ekledim.
Evet, Cici Kafe'den yaklaşık 200 metre sonra artık 61 ve 120 koşanlar Yorgo Kafe'nin oradan ayrılacaklar.
Yorganın oradan.
Orada 120 kilometre koşanlar sağa dönerken 61 koşanlar düz devam edecekler asfalttan, ama 61 koşanlar şuna dikkat edecekler.
Asfalttan aşağı.
Yolun sol tarafında kalıp yaklaşık 200-250 metre sonra soldan tali yola girecekler.
Sol tali yola giriyorlar.
Ana yoldan değil. Burada çünkü hata yapan arkadaşlar dümdüz aşağı inip Selçuk'a doğru iniyorlar. Ondan sonra geri çıkmak zorunda kalıyorlar işaretleri görmeyince.
Asfalttan.
O iniş o kadar indikten sonra
Kaçırmayın. Arkadaşlar maksimum 300 metre. 300 metre sonra sola giriyorsunuz 61'ciler için.
evet.
Şirince'den sonra asfalta çıktıktan sonra.
Evet, ondan sonra asfalt yol bitiyor. Yani bitmeden bir çeşme var. Çeşmeye geçtikten 100 metre sonra bu sefer sağa zeytinliklerin arasına inerek çok güzel bir şeyden, papatyaların arasından
Selçuk'a.
Selçuk'a kadar geliyorlar. Selçuk'a geldiklerinde dikkat etmeleri gereken iki tane köprünün altından geçecekler. Bir tanesi demir yolu, bir tanesi de ana yol.
Evet. Ana yol.
Bu ana yolun altından geçtikten sonra kalenin etrafından dolaşıp İsa Bey Camii'nin oraya gelecekler. Sola dönüp Kalinos Kafe'ye geçtikten sonra sağa dönüp finish alanına doğru gelecekler. 61 kilometre. Gelelim 120 kilometre koşanlar. 120 kilometre koşanlar yarışa başlarken önce 42 kilometre bir kalabalık bir grup.
Evet.
42'de terk ettiler. Şimdi 63'ler onları terk etti.
Terk et. Yalnız başlayanlar.
Artık yalnız evet.
O ruhani yolculuğa.
Ve bu yalnızlığın ilk başında da yaklaşık 1 kilometre sonra böyle bitmeyen bir zeytinliğe girecekler.
Güzel.
Yaklaşık 3 kilometre sürüyor CP'den sonra.
Nereye gidiyorlar?
Belevi'ye gidecekler.
Belevi'nde ne var?
Belevi'nde de çorbamız var, makarnamız var.
Çorba, makarna var. Belevi'nde de iyi beslensinler değil mi hocam?
Evet, evet.
Neden ki acaba?
Çünkü Keçi Kalesi'ne çıkacaklar.
Evet, keçi gibi.
<laughs> Aslında Keçi Kalesi'ne çıkmak kolay.
Çok basit hakikaten.
Önemli olan Keçi Kalesi'nden sonraki etap.
Burayı bu sene hava yarım saat daha geç kararıyor.
Hava kararıyor değil mi hocam? Çoğu için. İyi, avantajlı.
Yarış avantajlılar.
Hakikaten.
Burayı gündüz gözüyle Keçi Kalesi iniş etabına gündüz gözüyle geçerseniz avantajlısınız.
Alkışlar.
Çünkü Keçi Kalesi etabı. Bu arada Keçi Kalesi'ne çıktıktan sonra reflektörlü işaretlemeler başlıyor.
Çok iyi.
Keçi Kalesi'ne kadar reflektörlü işaretlememiz, çıkışına kadar reflektörlü işaretlememiz yok. Çünkü kimsenin Keçi Kalesi'ne çıkmadan önce geceye kalacağını düşünmüyoruz. Keçi Kalesi'ne çıktıktan sonra evet, Belevin'de bir katılım.
Zaten orada bir cutoff var değil mi hocam Belevi'nde? Evet, saat 6'da hava
7.30'da hava kararıyor.
yani 6'da kararmadığı için yani hani
7.30'a kadar bir yaklaşık 90 dakikalık daha bir süreleri olduğu için.
çok rahat Keçi Kalesi'ne gündüz tırmanıyorsun. Zaten tırmanamayanları bizi servislerimiz finish'e getirecek.
Evet.
Sıkıntı yok belediye Kaleye iniş CP.
Evet, ondan sonra kale inişe geliyor. İnsanlar psikolojik olarak kale inişten sonra artık bu yarış bitti diyor. Ama kale inişten sonra iki tane çok güzel tırmanışımız var. Özellikle kale iniş CP'den sonra 1600 metrelik mesafede yaklaşık bir 200 metrelik bir rakım kazanımı var. Haritada bu çok fazla şey gözükmüyor çünkü daha yukarılara çıktığınız için. Ama bu şeyden sonra özellikle 86.
Yorucu.
kilometreden sonra o 2 kilometreye çık, 1600 metreye çıkmak yorucu oluyor. Sonra 99. kilometredeki Barutçu CP'ye geliyoruz. Burada yine çorbamız var, makarnamız var. Muhtarın sağ olsun eşi arası.
Hocam orada neler var neler.
Barutçu CP'miz efsane CP. Birçok arkadaş, yani yarış koşmayanlar, koşanlar, gönüllüler.
Yani biz de oradayız.
Bir de şu girdi yapmayı unuttuk. 120 kilometre koşan arkadaşlar için Şirince CP dahil sonraki CP'lerde supporter desteği alabiliyorlar.
Ha evet, o güzel bir şey arkadaşlar.
Evet, bu da evet 100 metre CP'den 100 metre önce ve 100 metre sonra koşan arkadaşa destekçisi destek verebiliyor.
Konumları da bulabilirler web sayfasında. Gıda konusunda tabii.
Evet, zorunlu malzemeleri zaten taşımak zorundasınız. Ama işte kıyafet de verebiliyor hocam. Şey de ekstradan ayakkabı da verebiliyor.
Evet. Gıda da verebiliyor.
Gıda da verebiliyor.
Harika.
Burada amacımız insanların sağlıklı bir şekilde, iyi bir şekilde finish'i görmesi.
Hocam Barutçu'yu da koştuk. Geldik.
Zeytinköy.
Evet. 8.
Burayı gündüz hızlı hızlı gören arkadaşlar bu kısmındaki manzarayı görebiliyorlar.
CP.
Çünkü çok güzel iki tane göl var. Ama yavaş koşanlar geceye kaldığı için bu gölleri göremiyor. Sonra Zeytinköy'den sonraki kısım yaklaşık 13,5 kilometre. Artık Selçuk'a geri dönüş. Efes ilk başta asfalt yola çıktıktan sonra sola dönecekler. Petrolü geç görecekler. Petrolden sonra Total değişti.
Totalde değil mi?
Eskiden Total'di. Şimdi adı Apet mi Alpet mi öyle bir şey oldu.
Evet, şimdi değişmiş. Evet yani.
Ondan sonra dikkat etmeleri gereken bir nokta var. Efes alt kapıya geldiklerinde düz devam etmeyecekler. Sola stada dönecekler.
Stada dönecekler. Evet. Stat'tan sonra yine İsa Bey Camii, Kalinos Kafe, o sokaktan erken gelenler DJ partilerin içerisinden geçiş yaparak finish'e ulaşıyorlar.
Cami, evet. Yani evet. Aslanlı yolda devam edip dümdüz şehre doğru gelmeyin arkadaşlar. Geri göndeririz.
Evet, o Gönderir misin hocam?
Evet, 2,5 kilometre geri gidip tekrar doğru yoldan finish'e gelsinler.
Bugün onu yapan oldu mu işaretlemelerde hocam?
Evet, oldu.
<laughs> Bravo. Bravo. O da hemen o da solumuzda İlyas abi. Tebrik ediyorum. <laughs> İyi ki varsın canım abi benim. Hocam 120 kilometreyi koşturduk. 61 kilometreyi koşturduk. 42'yi koşturduk. 27'yi koşturduk.
27'de biraz aynı verdik.
27 de aynıydı aslında. Startı verdik. Üst kapıdan, Efes üst kapıdan geçirdik.
Evet, 7. kilometre.
Tekrar loop'unu attırdık ve finish'i yaptırdık 27 kilometrede de.
Evet.
Arkadaşlar drop bag'lerinizi geç kit dağıtımlarında vereceksiniz.
Evet, BLVCP drop back verebiliyor 120 kilometre koşan arkadaşlar.
Evet. Evet. Belevi CP'de. Hızlıca bir cutoff'lardan bahsetsem. Arkadaşlar startı aldıktan sonra ilk cutoff'umuz Richmond 2 saat sonra Richmond CP'de saat 9'da. Arkasından Meryem Ana saat 11.30'da ve Şirince CP yine cutoff uyguladığımız yer saat 15.30.
Şirince.
Zaten gün kararmıyor demiştik. Belevi için saat 6'da cutoff var. Gece saat 3'te Barutçu'dan alıyoruz. Gece saat 4.30'da da Zeytinköy'den alıp finish'e bırakıyoruz. Cutoff'ta katılan arkadaşlarımız.
Evet, saat.
Biz ama tabii bu sonda kalan koçların hepsinin arkasında da bir artçı olacak. Muhakkak artçılarımız olacak. Onlar da işaretleri toplayacaklar. Uyuduk, uyandık, koştuk. Geldik pazar sabahına 12 ve 6 kilometre için hızlıca bir start ve finish yapalım hocam.
Evet, beraber start alacaklar arkadaşlar. İsa Bey, Kalinos Cafe İsa Bey'den geçtikten sonra tekrar jandarma noktasına geldiğinde bizim arkadaşlar olacak. 6 kilometre koşan arkadaşlar düz devam edecekler. Pamucak sahile doğru Aslanlı yoldan. 12 kilometre koşan arkadaşlar tıpkı diğer parkurlardaki gibi Şeftali başlarının arasından geçip Efes üst kapıya gidecekler. 5. kilometrede Efes üst kapının Efes'i antik kentin etrafından döndükten sonra, evet, döndükten sonra tekrar Efes alt kapıya gelip jandarmanın geçtikten sonra stadın oraya gelecekler.
Zaten orada üst kapıda CP'miz var. İstasyona geldi.
Orada 6 kilometre koşan arkadaşlarla tekrar birleşiyorlar.
Evet.
Kaldıysa 6 kilometre koşan arkadaşlar geliyorlar.
Ferhanlı Kafe'ye geliyorlar ve finishlerini gerçekleştiriyorlar.
Aynen.
6 kilometrede aynı şekilde hızlı bir yarış olacağını düşünüyoruz zaten pazar günü. Ödül törenlerimiz saat 12'de seremonimiz. Yani burada yine belirli sponsorlarımızın özel ödülleri olacak arkadaşlar. Hepinize sağlıklı, başarılı bir yarış diliyoruz. Lütfen zorunlu malzemelerinizi unutmayın. Çünkü hem kit dağıtım noktasında zorunlu malzemelerinizi kontrol edeceğiz. Hem de belirli CP'lerde muhakkak zorunlu malzemelerinizi
Yani şunu net söyleyeyim arkadaşlar. Belevi CP'de yağmurlu olmayan, alüminyum battaniyesi olmayan, kafa feneri olmayan arkadaşlar Keçi Kalesi'ne gidemez.
çıkamaz.
Yarış orada onlar için biter. Yani şimdi buradaki zorunlu malzemeler aslında belki ben mesela 2012'den beri ultramaraton koşuyorum. Hiç alüminyum battaniye kullanmadım. Ama nerede ne zaman zorunlu olmayan yarışlarda bile alüminyum battaniye taşıyorum yani.
Evet, ben antrenmanda bile taşıyorum hocam.
Çünkü bunun nerede ne zaman işinize yarayacağı belli olmuyor. Hayat kurtaracak şeyler.
10 gram, 20 gram, 100 gramlık ağırlık taşımaktan tenezzül etmeyelim. Ondan sonra ceza aldığın zaman da veya yarış dışı kaldığın zaman da üzülmeyelim. O kadar emek veriyorsunuz, antrenman yapıyorsunuz.
Evet. Diskalifiye olmaya gerek yok ya.
Yani evet, yani bir dakika önde girip 15 dakika ceza aldığınız zaman 14 dakika geriye düşüyorsunuz.
Düşüyorsunuz. Hocam 3 zorunlu malzeme almayanı da diskalifiye ediyoruz.
Evet.
Yani hani, tabii belirli durumlarda da diskalifiyelerimiz var.
Yok açı. Yani şöyle bir şey var. Yani şu gerçek 3-5 zorunlu malzeme değil. Kafa fenerin, alüminyum battaniyesi, yağmurluktan herhangi biri olmadığı zaman 120 kilometre koşan arkadaşlar için Belevi'de yarış bitiyor arkadaşlar.
Evet. 27 kilometre, 42 kilometre, 61 kilometre, 120 kilometre için zorunlu malzemelerimiz, sağlık raporlarımız bunlar net. 6 ve 12 kilometre için yani gelip koşabilirler. Herhangi bir zorunlu malzememiz mevcut değil. UNESCO Dünya Kültür Mirası'nı koşarak keşfettiğimiz güzel bir 8. Efes Ultramaratonu olacağına inanıyoruz sizlerle ve destekçilerimizle. Kamu ve kurumlara çok teşekkür ediyoruz. İyi ki varlar. İyi ki gönüllü ekibimiz var. Lise öğrencilerine, Akuta ve ANDA ekiplerine burada tekrar teşekkür ediyoruz. Onlara da bir teşekkür edelim. Hocam senin de teşekkür edeceğim birileri var mı?
Koşacak herkes.
Koşacak herkese teşekkür ettik. Güle güle diyelim mi hocam?
Güle güle. Koşacak başarılar.
İlyas abi.
Keyfini çıkartın.
Güle güle. Haydi koşuyla kalın. Hoşça kalın. Şimdi kit dağıtımını yaptık arkadaşlar. Kaça kadar yapıyoruz? Akşam saat 9'a kadar ama cuma akşam saat 6'da, yani yarın akşam saat 6'da DJ Makarna Partimiz var. Ve buna Metro FM DJ Parti Oba Makarna ile birleşiyor. Etkinlik alanımızda partimizi saat 6'da başlatıyoruz. Konumu merak ediyorsanız web sitesinde konumlara tıklayabilirsiniz. Çünkü linklerini oraya yükledik. Cumartesi günü heyecan dorukta.
Evet, 6-6.30 arası evet, 20.
Geç kit dağıtımı. Lütfen geç kit dağıtımına 27 kilometreciler <laughs> çok gelmesinler. Çünkü şöyle hani onların startını verdikten sonra 120'nin, 61'in, 42'nin evet daha 1,5 saatleri olacak.
Daha 1,5 saatler olacak.
Onlara bir öncelik verelim. Sonra 27 kilometrenin geç kit dağıtımını yapıyor olacağız. Biz geç kit dağıtımını yaptıktan hemen sonra saat 7'de
42, 61 ve 120 kilometrenin startını beraber vereceğiz.
hocam her zaman uzundan başlardın. 120, 61, 42 derdin. Şimdi neden böyle küçük kilometreden başladın?
Arada farklılık yapalım.
Tamam pekala. Sen de şaşırtıyorsun. Yani farklı antrenman gibi değil mi? Hocam maşallah. Arkasından 27 kilometreler için geç kit dağıtımını yapıyoruz arkadaşlar. Yine etkinlik alanımız Uğur Mumcu ve Sevgi Yolu. Saat 7.15'e saat 8 arasında geç kit dağıtımını yapıyor olacağız.
Pardon.
Startı ne zaman hocam 27 kilometrenin?
8.30.
Maşallah hocam. Saat 8.30'da startı verdik. Finişler yavaş yavaş geliyor zaten. Saat oldu 4. Biz ne yapıyoruz hocam?
6, 12 ve 6K Team çocuk koşusunun kitlerini dağıtıyoruz.
Evet. Çocuk <laughs> koşusunun geç kit dağıtım, yani kit dağıtımlarını yapıyoruz. Saat 4'te başlıyor. Saat 8'e kadar devam edecek. Bu arada arkadaşlar bir tane sokağı komple kapatıyoruz. Orada da güzel sürprizlerimiz var. Gıdalar bol bol ve oradan böyle koşan 120 kilometrecileri o sokakın içerisinden karşılayacağız ve finişe uğurlayacağız. Tam o sokakta biz de Kalinos Kafe'nin olduğu sokakta yine parti yapıyoruz. DJ parti yapıyoruz. Yine orada Oba Makarna olacak. Farklı otellerimizin ikramları olacak. Bu partiyi de kesinlikle kaçırmayın. O saat kaçta başlıyor hocam?
18.30 20.30 arası.
20.30 arasında.
20 arası pardon.
20 arasında. Ama uzayabilir ya parti, sorun yok yani. Devam edebiliriz ya. Yani o sokak zaten bizim sokağımız.
Aslında 22.30'a kadar parti var aslında.
Evet. Sonrasında kim geliyor? Metro FM'in DJ partisi geliyor. Nereye gidiyoruz hemen? Etkinlik alanına gidiyoruz oradan. O sokaktan hemen koştur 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 etkinlik alanına iniyoruz. Ve günü bu şekilde eğlenceli bir şekilde sabaha karşı 120 kilometrecilerle bitirip yeni bir güne başlıyoruz. Saat 7 oluyor. Geç kit dağıtımını 12 kilometre, 6 kilometre, 6K team için dağıtmaya başlıyoruz. Bunun haricinde startımız saat 8.30'da. Saat 8.30'da startı verdikten sonra
6 kilometre team ve 10 kilometre için. Çocuk koşusu saat 11'de.
evet. Evet, Çocuk Koşusu Gavaser Akademi'nin burada yeni bir etabı var arkadaşlar. Eğer varsa çocuklarımız lütfen getirin. Saat 11'de ödül töreninden önce hemen bir çocuk koşusu yapacağız. Eğlenceli kareler çıkıyor. İyi ki varlar çocuklarımız da. Saat 12'de çocuk koşumuzda bitirdikten sonra ödül törenimize geçiyoruz. Hocam parkurlara geçelim mi?
Geçelim.
Kaçta başlamak istersin hocam?
Zaten beraber gideceğimiz için 120 ile başlayalım.
120 ile başlayalım. Ondan sonra yavaş yavaş düşürürüz değil mi? Pekala. 120 kilometrenin startını arkadaşlar Ferahlı Kafe, Uğur Mumcu Sokağı veyahut da Sevgi Yolu'nda veriyoruz. Gerçekten de yani alanımız güzel. Herhangi bir sıkıntı yok. Hocam koştuk. 13 kilometreyi bitirdikten sonra
Şimdi şöyle saat 7.00'da 42 kilometre, 61 kilometre ve 120 kilometre koşan arkadaşlar beraber start alacaklar. İlk iki kontrol noktaları ortak olacak bunların. İlk önce 13 kilometrede Richmond'da şu anda bulunduğumuz otelin sahilinde olacak.
Richmond. Otel.
Sahil yolunda 13 kilometre boyunca. Burada starttan sonra 5. kilometrede Efes üst kapıya gideceksiniz. Orada yaklaşık 1 kilometre boyunca Efes Antik Kenti'nin içinde koştuktan sonra tekrar araziye gireceksiniz. Ondan sonra fıtı fıtı 12.
Fıtı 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 fıtı.
kilometrede de Kumsal'a Dereli Kamping girişinden geçerek Kumsal'a geleceksiniz.
Geliyorlar. Çok güzel bir. Evet.
Kumsaldan geçtikten sonra kontrol noktasına geleceksiniz. Ondan sonra bir sonraki kontrol noktamız Meryem Ana. Bu da evet.
Bülbül Dağı'na çıkacaklar koşarak.
24. kilometrede Meryem Ana'da kontrol noktamız var.
İyi de bir rakım alacaklar. Yani bu rakım herhalde ikinci en yüksek aldıkları rakım.
Evet.
555 metre tırmanıyorlar. Keyifli ama çok güzel bir tırmanış arkadaşlar. Hissetmiyorsunuz tırmandığınızı. Çünkü papatyalar sizi karşılar. Ben işaretlediğim için pak koruma şeritleriyle, ben plastik değilim şeritleriyle çok keyifliydi Mahmut Hocam.
Evet.
Sağ ol. Ondan sonra Meryem Ana'ya geçtikten sonra
32. kilometreye kadar beraber giriyorlar. Önce yokuş aşağı iniyorlar. CP'den çıktıktan sonra yokuş yukarı çıktıktan sonra asfalta giriyorlar. Asfaltta yaklaşık, evet.
kontrollü geçiş yapıyorlar asfalta.
Burada asfaltta dikkat etmeleri gereken sondan gelen koşucuların 27 kilometre koşucuların belki ön grubu gelebilir. Onlar aşağıdan gelirken siz yukarıdan aşağı ineceksiniz.
Kafa kafa. Şöyle bir birleşip
Üzeri parkura beraber girecekler. Aynı parkur koşacaklar. Bu bölgede. Ondan sonra 32. kilometrede 42 kilometreciler artık 61 ve 120 koşanlara vedalaşacak.
güle güle diyecekler.
27 kilometre koşanlarla beraber yangın yolundan aşağı inip tekrar Meryem Ana üst kapıya gelecekler. Bu bölümü ikinci kez koşacaklar arkadaşlar. Meryem Ana üst kapıya gelmeden önceki 1 kilometrelik kısım ve Meryem Ana kısmını. Bu sefer Meryem Ana, Efes üst kapısını.
Tekrar geçecekler.
Efes üst kapısının etrafından geçtikten sonra stadın kenarından geçip 27 kilometre ve 42 kilometre koşan arkadaşlar finish'e geçecek.
Cut-off'larına takılmadan finishlerini görecekler.
Takılmadan finish'e geçecek. Cutoff'lardan bahsedeyim. Richmond'ın ilk kontrol noktasının cutoff'u 2 saat. Saat 9:00.
Evet.
Meryem Ana'da bir cutoff'umuz var. O da 11:30.
11.30.
42 ve şey koşanlar için.
Çamlık CP'ye geldiler hocam. 61 kilometre ve 120.
60, evet, Çamlık CP'ye geldiler. Çamlık 36.5. kilometrede.
Gıdalar bol değil mi hocam?
Evet, burada ekstradan su alın. Gıdanızı iyi beslenin çünkü 16 kilometre boyunca Şirince'ye kadar iyi bir tırmanış yapacaksınız.
Hocam burada havanın böyle birazcık serpintisi var.
Şimdi şöyle yağmurlu ama 3'ten bir yağmur yok.
Yani hava birazcık yağacak. Evet yani hani biz işaretlerken arkadaşlar yağmurluk falan giymedik.
Şort tişörtle işaretledik.
Hani şort tişörtle koştuk. Evet.
Şort tişörtle işaretledik. Şu anda mesela ilk gün biraz parkur çamurlu gibiydi ama yani son iki gündür parkur çamurlu değil.
Evet.
Yağmur yağmasına rağmen suyu emdi. Çünkü son iki gündür çok fazla yağmur yağmıyor. Pazartesi günü iyi yağdı ama.
İyi yaptı. Yani parkur gayet güzel ve yumuşak.
Evet.
Koşmaya izin veriyor. Çamlık CP'den çıktık hocam.
Çamlık'tan sonra Şirince'ye doğru tırmanıyorlar. Yaklaşık 800 metre falan bir rakım kazanımı olacak.
Oradan
Şirince'ye geldik.
sponsorumuz Cici'nin oraya girdik.
Cici'de gelecekler. Çorba makarnamız var orada.
Evet.
Ondan sonra Yorgo geldikleri zaman Şirince'nin çıkışında 120'ciler sağa dönerken 61'ler düz aşağı inecekler.
Oo.
61 kilometre koşanlar şuna dikkat edecekler. Yani Selçuk'a doğru inmeye başladıktan sonra sol tarafta kalın yaklaşık, çünkü 200 metre sonra sola gireceksiniz. Yani dümdüz aşağı devam etmeyeceksiniz. Ondan sonra aşağı doğru indikten sonra ana asfalt yola indikten sonra iki tane alt geçitten geçeceksiniz arkadaşlar. Ana demir yolu ve asfalt yolunun altından geçtikten sonra kalenin etrafından dolaşarak 61 kilometre koşan arkadaşlar da finişe gelecekler. 120 koşan arkadaşlar
O uzun yalnızlığa ve gecenin karanlığına evet, maruz kalacaklar.
evet, artık çünkü yaklaşık 61 kilometre koşanlarla beraber yaklaşık 300 kişilerdi.